2022 YKS tercihlerinde trend olan 5 bölüm lider değişmedi. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere 2022 YKS tercihlerinde trend olan 5 bölümü aktaracağım arkadaşlar. Dediğim gibi lider değişmedi. 2022 YKS tercihlerinde adaylar en çok bu bölümleri tercih ettiler. Şimdi tercihlerde birçok bölümün tercih edilme sıklığı değişebilir. Ama bazı bölümlerin iş imkanlarının fazlalığından dolayı popülerliğini korumaya devam ediyor. Burada YKS'ye hazırlanan adayların hangi bölümlerin daha çok tercih edildiğini öğrenmeleri önemli bir nokta arkadaşlar. Hemen geçelim. Lider hemşirelik bölümü. Evet, 2022 YKS'de en çok tercih edilen bölümler arasında ilk sırada hemşirelik bölümü yer alıyor. Hemşirelik bölümü sağlık alanındaki iş imkanlarının fazlalığı ve gelecekteki iş imkanlarını da göz önüne aldığımızda adayların büyük kısmının hemşirelik bölümüne yöneldiğini söyleyebiliriz. İkinci bilgisayar mühendisliği bölümü var. Özellikle 2022'de sıralamalarda patlama yapmıştı. Burada da teknoloji alanında yapılan yenilikler bölüme olan ilgiyi arttırdı arkadaşlar. YKS'de en çok tercih edilen bölümler arasında ve bölüme de ilgi giderek her sene artıyor arkadaşlar. Bir klasik tıp. Tıp bölümünü kazanmak birçok sayısal öğrencisinin hayali diyebiliriz. Hem sosyal statüsü açısından hem de iş imkanlarından dolayı tercih edilme sıklığı değişse de yine tıp fakültesi ilk sıralarda yer alıyor arkadaşlar. Diş hekimliği bölümü de sağlık alanında ve sayısal bölümler arasında en çok tercih edilen üniversite bölümleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Burada bir parantez açayım. Tıp bölümünde olduğu gibi diş hekimliği bölümü mezunları da diş hekimliği uzmanlık eğitimi giriş sınavına girerek farklı alanlarda uzmanlık kazanabiliyor. Yine son yılların en popüler mesleklerinden bir tanesi, bölümlerinden bir tanesi ebelik bölümü. Ebelik bölümü sayısal bölümler arasında yine en çok tercih edilen üniversite bölümlerinden bir tanesi. Bu bölümün devlette atama imkanının fazla olmasından dolayı daha fazla tercih edildiğini söyleyebilirim. Ayrıca hemşirelik bölümünü seçemeyen adayların ebelik bölümünü tercih etmeleri bu bölüme olan gösterilen ilginin de fazla olmasına neden oluyor. Evet, ilk 5 bölüm bu şekilde arkadaşlar. Üniversitelerde en çok tercih edilen ilk 5 bölüm bu şekilde oluştu. 2023 YKS'de durum değişecek mi göreceğiz. Çalışmalara devam ediyoruz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.